Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo Leyza pozitif reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda sevdiğimiz bir kardeşimiz var. Biraz sonra kendisine bir hoş geldin diyelim, mikrofonu tutacağız. Kimdir, nerelidir kendisinden dinleyelim. Evet, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk Miraç Usta.
Aleykümselam. Şöyle alayım sizi.
Kolay gelsin.
Kameraman az daha yanaş böyle doğru.
Hayırlı işler dilerim.
Sağ olun. Sizi bir tanıyalım izleyenler açısından.
Mehmet Eriş, 1968 Bitlis Ağlat Taşharman köy doğumluyum.
Evet.
Habibler'de esnafım. Dokuma üzerine döşemelik kumaş yapıyorum. 2 senedir burada esnaflık yapıyorum. 2 senedir, 2 sene zarfın içinde mutlaka ayda bir kere sana uğruyorum.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim sana. Senin işinden de başarılar dilerim.
Sağ olasın.
Sağ olun, eksik olmayın. Böyle dostlar devamlı bize lazımdır.
Eyvallah, eyvallah.
Dünya boştur. Dost olmayınca dünya hep insanın da olsa mutlaka bir dostu olacak.
Doğru.
Onu da alıp verecek, konuşacak.
Evet. Sen de değerli bir kardeşimizsin.
Eksik olmayın. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bitlisli çok benim arkadaşlarım var. Senin gibi böyle sevdiğim. Biz hep insan olarak kardeşiz zaten. Devamlı da ziyaretimize gelirsin, mekanımıza gelirsin. Biz de bundan mutlu oluruz. Tekrar hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Nasıl, işlerin nasıl?
İyi Miraç Usta. Çorba kaynıyor ama biraz tatsız tuzsuz bir çorbadır.
Kaynıyor. Tuz koruz ama tuz kor.
Ya benim senin koyduğumuz tuzdan dolayı değil, devletin verecek katkıdan dolayı bir tuz olsa daha iyi olur.
<laughs> Öyle değil. Olur. O devlet şey yapar.
Yani
Onca biz tuzunu koruz. Ben bir ara geldiğim zaman tuz koruz.
tabii beklerim.
<laughs> Evet.
Beklerim.
Şimdi Mehmet kardeşim, dünyanın her yerinden izleniyorsun, izleneceksin. Senin sevdiklerin var. Onlara ne söylemek istiyorsun?
Bizi tanıyan tanımayan bütün Müslüman kardeşlerimize sağlıklı, sıhhatli yaşamalarını dilerim.
Selam. Aleykümselam.
Cenab-ı Allah herkesin işini gücünü rast gelsin, senin de.
Evet.
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Amin.
Yani bizi tanıyanlara selam olsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bütün Müslümanlar kardeştir. La ilahe illallah'da buluşuyor.
Tabii, tabii, tabii.
Ezan okudu mu herkes camiye koşuyor.
Öyle. Bir gün.
Lazı, Kürdü, Çerkezi, Abazası, Gürcüsü fark etmez.
Evet, evet.
Herkes bir imamın peşine gidip secde götürüyor.
Sağ ol, sağ olasın.
Şükürler olsun Müslümanız. Cenab-ı Allah bizi Müslüman yaratmış.
Evet, evet, evet.
Hamdolsun.
İyi oldu Mehmet kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Miraç Usta.
İşlerinde başarılar diliyorum.
Ben de
Bir gün senin iş yerinde çekim yapacağız inşallah.
beklerim.
Tamam mı?
Ben de senin işinden sana başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Kameraya bir yakışıklı el sallıyorsun.
Sağ ol.
Sana da şöyle güzel bir armağan ediyoruz.
Herkese selam söylerim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bu Karadeniz sepetidir.
Kameraman işte mi alıyorsun? Evet.
Zembil olarak geçiyor bizim orada. Zembildir. Herkese sağlıklı, mutlu dilerim.
Ses gelecek hızlı şekilde.
Aşiti, başiti, hoşiti.
Evet. Evet.
Dostluk, kardeşlik.
Bas olmadı. İşlem al.